Merhaba arkadaşlar. Örgü Aşkı Binbir Model kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere mini zikzaklar modelin yapılışını anlatmak istiyorum. Modelimiz üç ilmek ve katlarından oluşuyor. Artı bir ilmek fazladan ve sıra başına ve sonuna iki ilmek de fazladan vermeniz gerekiyor. Modelimiz her iki sırada bir üst üste sütun şeklinde devam ediyor. Burada olduğu gibi haroşa üzerine yapabileceğiniz gibi lastik örgüsü üzerine de yapabilirsiniz. Bu modeli her türlü örgülerinizde, özellikle bayan yelek ve hırkalarında, yine bebek örgülerinde, ayrıca atkı ve berelerde de kullanabilirsiniz veya yaptığınız örgülerde lastik yerine de kullanabilirsiniz. Modelimizin ön yüzden görüntüsü bu şekilde ve arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Yeni örgüye başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Ben örgümde üç buçuk numara şişler kullandım ve yüz gramı iki yüz elli metre uzunluğunda orta kalınlıkta bebe yünleri kullandım. Bugünkü model anlatımımı ben beş model yan yana olacak şekilde yapacağım. Bunun için beş defa üç ilmek artı bir ilmek fazladan ve iki ilmek de yanlara olacak şekilde ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. İlmeklerimiz için kısa olan kısım alt tarafta kalacak şekilde, yumaktan gelen ipimiz de bu şekilde üstte kalacak şekilde şişimizin üzerine aldıktan sonra yarım tur döndürdükten sonra burası ilk ilmeğimiz, sırasıyla iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ilmek attık. Sıranın sonunda bir düğüm atarak ipimizin olduğu taraf örgümüzün arka yüzü. Zemin olarak örgümüzü birkaç sıra haroşa örerek devam ediyoruz. Kenar kısmından itibaren tüm ilmekleri sıra sonunda bir ilmek kalana kadar düz örüyoruz. Ben haroşalarımı düzden örüyorum. Siz nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde örebilirsiniz. Haroşa örgü hem ön yüzde hem de arka yüzde aynı şekilde devam eden örgüdür. Yani haroşaları düzden örüyorsanız her defasında düz, tersten örüyorsanız da her defasında ilmekleri ters örmelisiniz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz ördük.
Ve son ilmeğimizi ters örüyoruz. Döndüğümüzde ipimizin olmadığı taraf örgümüzün ön yüzü, yine haroşa örmeye devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldık ve sıra sonunda yine bir ilmek kalana kadar düz örüyoruz. Sıranın sonundaki bir ilmeğimizi yine ters ördük. Arka yüzden de yine ilmeklerimizi haroşa örerek ön yüze geliyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldık ve sıra sonunda bir ilmek kalana kadar yine düz örüyoruz. Son ilmeğimizi ters ördük. Tekrar ön yüze geldiğimizde bu sırada modelimizi uygulayarak devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldık. Hemen sıradaki bir ilmeğimizi ters örüyoruz. Sıradaki iki ilmekten şimdi sıra başındaki ilmeği değil, ikinci ilmeği örerek örgümüze başlıyoruz. Bunun için yönlerini değiştirmeden hemen arka taraftan batarak önce ikinci ilmeği düz örüyoruz. Şişimizden çıkartmadan dönüş yaparak birinci ilmeği de düz örüyoruz. Ortadaki bir ilmeğimiz ters. Yine aynı şekilde birinci ilmeği değil ikinci ilmeği ilk başta örüyoruz. Şişimizden çıkartmadan dönüş yaparak birinci ilmeği de düz örüyoruz. Bu şekilde sanki burgu yapmış gibi ilmeklerimizi ikinci ilmeği sıra başına getirerek ilk başta örüyoruz. Sonra dönüş yaparak birinci ilmeği örüyoruz. Bir ilmek ters. Tekrarlayarak önce ikinci ilmeği ördük. Şişimizden çıkartmadan birinci ilmeği ördük. Bir ilmek ters. Tekrardan ikinci ilmeği ördük. Sonra birinci ilmeği ördük. Şişimizden bıraktık. Bir ilmek ters. Bir kez daha önce ikinci ilmeği, sonra birinci ilmeği ördük ve şişimizden bıraktık. Sıra sonunda iki ilmeğimiz kaldı. Bunları da ters örerek sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüzden gelirken yine aynı mantıkla devam ediyoruz. Sıra başı ilmeğini örmeden alıyoruz. Burada model aralarında olan Bir önceki sırada ters ördüğümüz ilmekleri arka yüzden düz örüyoruz. Bir ilmek düz. Yine sırada iki ilmeğimiz var. Yine aynı mantıkla ipimiz ön tarafta. Bu kez bu iki ilmeği ters örüyoruz. Ama yine önce ikinci ilmeği örüyoruz. Bu kez benim örgüme göre biraz zor olduğu için şişimden çıkartıp tekrardan birinci ilmeği şişime alıp ters örüyorum. Eğer e, ilmekleri siz farklı şekilde örüyorsanız bu kısmı kolay örebilirsiniz. Ben bu şekilde kıvırarak ördüğüm için ilmeklerim ters geliyor. Aradaki bir ilmeği düz ördük. Ters olan ilmeği yine ters örebilmek için ipimiz ön tarafta. Önce ikinci ilmeği ters örüyoruz. Sonra dönüş yaparak birinci ilmeği ters örüyoruz. Tekrardan bir ilmek düz. Yine iki ilmekten ikincisini ördük. Sonra birincisini ters ördük. Bir ilmek düz. Tekrardan önce ikinci ilmeği ters örüyoruz. Sonra dönüş yaparak birinci ilmeği de ters örüyoruz. Bir ilmek düz. Yine önce ikinci ilmeği ters örüyoruz. Sonra dönüş yaparak birinci ilmeği de ters örüyoruz. Sıra sonunda iki ilmeğimiz kaldı. Bir tanesini düz, bir tanesini de ters örüyoruz. Modelimizin bir sırasını bu şekilde tamamladık. Üst üste devam ediyor modelimiz. Yine aynı iki sırayı tekrarlayarak devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldık. Bir ters. Sıradaki iki düz ilmekten önce ikincisini düz, sonra dönüş yaparak birincisini de düz örüyoruz. Bir ilmek ters. Yine iki ilmekten önce ikincisini düz, sonra dönüş yaparak birincisini de düz örüyoruz. Bir ilmek ters. Tekrardan ikinci ilmeği düz. Şişimizden bırakmadan birinci ilmeği de düz örüyoruz. Tekrar bir ilmek ters. Tekrarlayarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Önce ikinci ilmeği ördük. Sonra birinci ilmeği, bir ilmek ters ve son kez ikinci ilmeği düz ördük. Tekrar birinci ilmeği düz ördük ve şişimizden bıraktık. Sıra sonunda iki ilmeğimiz kaldı. Bir ters ve son ilmeği de ters örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldık. Düz olan ilmekleri model arasındaki ilmeklerimiz düz örüyoruz. Yine sıradaki iki ters olan ilmeği ipimizi ön tarafa getirip önce ikinci ilmeği ters örüyoruz. Şişimizden bıraktıktan sonra dönüş yaparak birinci ilmeği de ters örüyoruz. Bir, bir ilmek düz, tekrardan önce ikinci ilmeği ters, sonra birinci ilmeği ters, Model arasındaki bir ilmeğimiz düz. Tekrardan ikinci ilmek ters. Sonra birinci ilmek ters. Bir ilmek düz. Tekrarlayarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Önce ikinci ilmeği ters örüyoruz, sonra birinci ilmeği. Bu aynı mantıkla hem ön yüzde hem arka yüzde aynı şekilde devam ediyor. Ön yüzde ördüğümüz iki düz ilmeğin önce ikincisini örüyoruz. Sonra birinci ilmeği düz örüyoruz. Arka yüzden de önce birinci ilmeği, ikinci ilmeği ters, sonra birinci ilmeği ters örerek modelimiz devam ediyor. Bu şekilde modelimizin ikinci sırasında tamamladık. Evet arkadaşlar, ben modelin üzerine birkaç sıra daha devam ederek ördüm. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Oldukça zevkli ve kolay bir model. Yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Beni izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Tekrardan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.